Ayşegül'ün kardeşini babam öldürmüş yani, öyle mi?
Evet.
Nasıl söyleyeceksin?
Ne bileyim Meltem, nasıl söyleyeceğim? Böyle bir şey nasıl söylenir? Var mı fikrin? Bütün gece bunu düşünmekten uyuyamadım ya. Bir de burada aynı yerdeyiz. Yan yanayız. Söyleyeyim diyorum. Söyleyeyim bitsin diyorum. Olmuyor. Söylemeyeyim diyorum. O hiç olmuyor. Belki de... Belki de herkesin her şeyi bilmesi en iyisidir.
Belki de. Kolay gelsin abicim, ne diyeyim?
Bana bak Meltem. Adil Topal'ın babam olduğunu ispat etmemiz lazım. Yoksa olan bize olur, anlıyor musun? Bir de deli muamelesi görmeyelim şimdi.
İşte uğraşıyorum işte, bir şey bulursam haber vereceğim zaten de adam temiz iş çıkarmış.
Aynen. Tamam hadi konuşuruz sonra.
Sabah sabah kimle konuşuyorsun?
Meltem ne ya?
Gece kalktım yoktun.
Uyku tutmadı ki.
Gene beşi çeyrek geçiyorsun.
Albayım. Albayım. Bir aşık kaç tane yalan kaldırır?
Poyraz evladım, sen sanki bohçayı doldurdun.
Değil mi? Günahlar albayım, günahlar. Farkında mısın bilmiyorum ama babaların günahlarını evlatları çekiyor.
Maalesef evladım. Ülkemiz çocuklarına iyi davranmıyor.
Ya bu da ne biçim ülkemiz be? Bizimki de can yani.
Poyraz, daldın gittin yine.
Yok, yok ya, düşünüyordum, bir şey düşünüyordum.
Anne, sen işe gitmiyor musun?
Yok oğlum, gitmeyeceğim artık.
Hadi ya. Kovuldun mu?
Yok oğlum. Çok uzaktı, zor geliyordu gitmek. Daha yakınlarda bir iş bulurum dedim.
İyi oldu be anne. Benim aklım sende kalıyordu hep.
Aklını yerim ben senin.
Ben bakarım. Anne! Kapıda bir şey var.
Merhaba. Bahri Bey gönderdi beni. Ee, sizi almaya geldim.
Beni mi?
Ee, evet. Hadi buyurun gidelim.
Buyurun lütfen. Bu bölümü de göstermek istiyorum. Bu arada apar topar çağırdım sizi, kusura bakmayın.
Yok, önemli değil.
Bahri Bey, ben rızanızı almadan bir şey yaptım ama açıkçası çok heyecanlıyım.
Ne, ne desem bilemedim.
Eğer rahatsız olursanız değiştirebiliriz.
Yok, yok hayır. Çok ince bir davranış bu. Size nasıl teşekkür etsem bilemedim.
Burada yardıma ihtiyacı olan insanlar tedavi olacak. Ne bileyim, oğlunuzun adını yaşatmak için güzel olur diye düşündüm ben.
Hayatımın en güzel hediyesini verdiniz bana.
O zaman ne mutlu bana.
Size çok, çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.